Herkese merhaba, Teknoküpür YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yine sizlere bu hafta kripto para dünyasında ne tarz gelişmeler oldu bunlardan bahsedeceğim. Vakit kaybetmeden bu gelişmelere hep birlikte göz atalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta B T C Türk bir siber saldırıya maruz kalmıştı. Bu saldırıda çalınan AVAX'lar ve LUNC isimli kripto paralar söz konusuydu. B T C Türk bu hafta içerisinde siber saldırıya maruz kalan LUNC sahiplerinin bakiyelerini sıfırladı. Bunun yerine T L karşılıklarını cüzdana yansıttı. Bu hafta içerisinde Bitcoin bilindiği gibi elli dokuz bin dolar seviyelerine kadar geriledi. Bu gerileme için birçok sebep öne atıldı. Bu sebeplerin bu Bitcoin düşüşüne sebep olduğu açıklandı. Ancak Bitcoin madencilerinin yaptıkları satış hiçbir zaman dile getirilmedi. Bitcoin madencileri elde ettikleri Bitcoin'leri satarak faaliyetlerini sürdürüyorlar. Bu hafta içerisinde de ciddi bir Bitcoin satışı gerçekleştirdikleri ortaya çıktı. Bu düşüşte Bitcoin madencilerinin de ciddi bir etkisi bulunuyor. Bu hafta içerisinde ülkemizde çok büyük bir dönem geride kaldı diyebiliriz. Çünkü kripto paralar bugüne kadar herhangi bir yasayla düzenlenmemişti. Ancak bu hafta içerisinde kripto varlık yasası adı altında yasalaştırıldı. Amerika merkezli VanEck isimli şirket Solana E T F'i için başvuruda bulundu. Bu haftanın kripto para haberleri bu kadardı. Umarım bu anlattıklarımız sizlere faydası olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak, videomuzu beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca Google'a Teknoküpür yazarak da İnternet sitemizi ziyaret edip tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.